Evet, gördüğünüz gibi deve tünelinden çıkışta hemen bizi bir sürpriz karşılıyor. Burada büyük bir kovuk ya da in var, mağara şeklinde. Bu mağaraya doğru yürüyoruz. Hemen burada da güzel bir de çeşme var. Olukta yapılmış. Bu deve tünelinden çıkışta sizi bekleyen güzel bir sürpriz, öyle diyelim. Hemen çeşmeye doğru, pınara doğru ilerleyelim. Evet, kovuk da mağarada burada. Daha doğrusu mağaradan çok bir kovuk, bir in. Ve işte çeşmemiz. Su soğuk mudur Mesut Bey?
Biraz.
Biraz. Çünkü plastik hortumla geldiği için ısınmıştır.